Annem Mutfakta TV'den iyi günler. Bugün Dikili'de yine atalarımızdan, annelerimizin mutfağa yaptığı katkılardan olan balkabağından pestil yapıyorum. Seneyi devriyesi için fazla gelen kabakları boşa götürmemek için annelerimiz pestilden, kabaktan da pestil yapıyorlar ve bunu yemek olarak kullanıyorlar. Bunun için kabağımız vardı. Büyüklüğüne göre ölçülü yapmadım. Büyük bir kabağı soyduk. Soyduktan sonra haşladım. Haşladıktan sonra içine bir su bardağı şeker koydum. Bir çay bardağı dolusu nişasta, buğday nişastası koydum. Bir bardak suyla, kabağın suyuyla açtım onu. Kaynamakta olan şekerli kabağın üstüne o neydi? Nişastayı yedirdim. Fokur fokur karıştırarak kaynattım. İçine yarım çay kaşığı karbonat, bir mercimek büyüklüğünde de şey attım, limon tuzu attım. 2-3 taşım daha kaynattıktan sonra dibini tutturmadan getirdim yaygımıza.
Hı hı.
Beyaz bir yaygımıza gayet ince bir şekilde pestil malzememi döktüm ve spatulayla incecik yaydım bunu. Şimdi güneşe çıkartacağım. Ara ara tekrar bu ince kalın yerlerini düzleştirerek bunu kurutacağım.
Evet, görelim.
Böyle böyle.
Dümdüz olması tabii düz bir şey olsa daha iyi olurdu.
Tabii yani masam düz olsaydı ve bir ince cetvelim olsaydı buradan hep bir çekersiniz böyle böyle. Biraz benimki zahmetli olacak ama lütfen siz de evinizdeki hiçbir yiyeceği, doğal yiyecekleri boşa götürmeyin. Mutlaka bundan yapılacak yemek de olacak, çerez de olacak. Onları da peyderpey sizinle paylaşacağız. Önce kendi kültür değerlerimize sahip çıkalım.
Kaldıysa.
Bunu genç nesillere aktaralım. Yani bu ne saray sofrasında yapılan bir yemek. Bu Anadolu'da annelerimizin birbirinden etkilenerek yapıp mutfağımıza kazandırdığı lezzetlerimizdir. Siz de bunları,
Bu pestil şimdi ne kadar süre sonra kuruyacak?
bu hemen 2 günde, şimdi bunu güneşe alacağız.
Hı hı.
Güneşte kurutacağız.
Hmm.
Sonra bunun çıkartılırken ne yapmanız gerektiğini de göstereceğim size aşama aşama. Ondan sonra nasıl kayısı pestilimi sakladım, erik pestilimi sakladım. Bunu da o şekilde dilerek saracağım. Kışın bundan dolma yapacağım. Bunu kahvenin yanında cevizle ikram edeceğim. Fındıkla ikram edeceğim. Ne yaparsanız yapın veya mahmudiye pişirirken Bunları kullanmamız gerekiyor. Hani incir, kuyu kayısı, erik kullanıyoruz ya, saray mutfağı diye övünüyoruz. Saray mutfağının dışında halk mutfağı da annelerimiz de bunu pişirip bunları evlatlarına yedirmişlerdir.
Hı hı.
Etkileşim böyle gelişmiş günümüze kadar. Yazılı tarihimiz olmadığı için çok insan bunu bilmiyor. Bu da değerlendirilme kategorisinde yaptığımız bir lezzet çeşitimiz.
Şimdilik o zaman bu kadar.
Evet. Şimdi bir güneşe bunu taşıyalım.
Hı hı.
Güneşte kurutalım.
Taşıyalım.
Taşıyalım o zaman.
Yapabilecek miyiz? Ay bir dakika. Birini çağıralım mı acaba?
Dorukcan.
Neyse. Tamam.
Hem çekim yapıyorsun. İrem. Bir yardım etsenize.
Gel.
Dur anneciğim, elim.
Tamam sen bırak anne, İrem de boynu şey neyse.
Nereye geçeyim?
Şu güneşe taşıyacağız. Evet. Oo, güneş.
Oh yeah.
Çok açık. Tamam. Buyurun.
Tamam, teşekkür ederim İremciğim.
Şimdilik o zaman ara verelim.
Bu güneşte akşama tahmin ediyorum kaldırırız bunu. Sırf şey olarak, çerezlik olarak yapıyorsanız şu anda fındık veya cevizi de sepeleyebilirsiniz. Öyle kurutursunuz ama ben yemeğini yapacağım için, sarmasını dolmasını yapacağım için kurutuyorum ince cevizsiz haliyle.
Evet.
Teşekkür.
Kapatıyorum. Böyle daha güzel görünüyor.
Tabii.
Peki vitaminler ölmeyecek mi güneşte?
Hayır. Güneş zaten vitamin.
Tarhanayı ama gölgede.
Şimdi un tarhanasını gölgede ama yarmadan yapılan tarhanaları güneşte kurutmanız lazım.
Ha, evet, belli bir nem oranına ulaşması, evet.
Evet ve o güneşin verdiği lezzeti hiçbir şey vermiyor.
Hı hı.
Lezzet açısından yapıp taze olarak buzlukta da saklanıyor ama asla güneşte kurutulan tarhananın lezzetini yakalayamıyorsunuz.
Tamam o zaman şimdilik burada keselim.
Evet.